Darbe girişiminde bulunan isimler arasında komutanlara en yakın isimler de vardı. N T V ekibinden Özden Erkuş o geceye ilişkin çok özel bilgilere ulaştı. Özden, o gece neler yaşandı senden dinleyelim.
Meryem, tam da senin dediğin gibi darbeyi gerçekleştiren o askerler komutanların çok yakınındaki isimlerdi. Bazıları komutanların emir subayıydı, bazıları özel kalem müdürüydü, bazıları da özel sekreterleriydi ve hazırlıklarını çok önce yaptıkları daha sonradan anlaşıldı. Çünkü o isimler, o darbeci askerlerin, komutanların çok yakınındaki isimlerin çelik yelekle karargahta olduğu bilgisine ulaştık. Ee, hemen aktaralım o akşam neler yaşandığına ilişkin önemli bilgiler var elimizde. Karargaha saat dokuz, dokuz çeyrek gibi, yani akşam saatlerinde geldi darbeci askerler ve gürültüler yükseldi. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın odasından gürültüler yükseldi. Karargahtaki pek çok subay bu gürültüler ve bu kavga sesleri üzerinde e, Genelkurmay Başkanı'nın makam katına çıkmak istediler. Oraya giden askerlerin bir kısmı darbeci askerler tarafından elleri, ayakları, gözleri kapatılarak, ağızları da kapatılarak başka odalara alındılar. Hemen belirtelim, Orgeneral Hulusi Akar'ın darbeci askerlere uzun süre direndiği, uzun tartışmalar, münakaşalar yaşandığı da ortaya çıktı. E, ilginç, dikkat çekici bir not: darbeci askerler komutana darbe bildirisini imzalamaları için ısrarlı şekilde baskı kurdular. O bildiriyi imzalamasını istediler Genelkurmay Başkanı'nın. Hatta fiziki bazı temaslar da oldu. Hatırlanacaktır, dün dikkat çekmişti Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın boğazındaki o iz, işte o izin nasıl ortaya çıktığı da anlaşılmış durumda. Darbeci askerlerin Genelkurmay Başkanı'nın boğazını kemerle sıktığı bilgisine de ulaştık. Genelkurmay Başkanı'nın boğazı o direniş sırasında kemerle sıkıldı. Daha da dramatik, daha da dikkat çekici bir bilgi. Genelkurmay Başkanı'nın kafasına silah dayandığı bilgisine de ulaştık Genelkurmay karargahında. İşte bu önemli gelişmeler yaşandı gece boyunca. Genelkurmay Başkanı tek bir helikopterle götürüldü ve ardından da şu anda bulunduğumuz noktaya Akıncı üssüne getirildi ama sadece o değil. O dakika itibariyle karargahta bulunan üst düzey komutanlar, bazı kuvvet komutanları da yine aynı şekilde helikopterlerle buraya getirildiler. Üst düzey komutanlar ayrı helikopterle taşındılar ve Akıncı üssünde de ayrı ayrı odalarda tutuldular. Tabii karargahta yaşananların detayları böyle ama başka önemli detaylar da Akıncı üssünde yaşandı. Ayrı odalarda tutulduklarını söylemiştik. Saatler boyunca, yani buraya getirildikten serbest kaldıkları saate kadar neredeyse komutanlara yemek ve su verilmedi. Tuvalet izni için bile büyük münakaşaların yaşandığını yine Akıncı üssünde edindiğimiz bilgiler arasında. Tekrar etmek gerekirse Genelkurmay karargahında Önceki gün yaşanan darbe girişimi sırasında çok dikkat çekici gelişmeler yaşandı. Fiziki temaslar yaşandı. Bunlardan biri elbette Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın başına silah dayanması, onun boğazının kemerle sıkılmasıydı. Büyük münakaşalar yaşandı dedik. Hatırlanacaktır. Darbe girişiminin gerçekleştiği akşam saatlerinde Genelkurmay Başkanlığı'na akredite gazetecilere, bizim de aralarında bulunduğumuz gazetecilere bir bildiri gönderilmişti. İşte o bildirinin, T R T'de okunan o bildirinin Genelkurmay Başkanı tarafından imzalanması istendi. Eğer bu bildiriyi imzalamazsanız hayati tehlikeniz olmaz mesajı da verildi Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'a ve ardından da Hulusi Akar helikopterlerle işte şu anda bulunduğumuz Akıncı Üssü'ne getirildi. Akıncı Üssü tabii elbette çok önemli. E, deyim yerinde ise darbe girişiminin sevk ve idaresinin yapıldığı, Ankara'yı bir anlamda saatler boyunca abluka altına alan F on altıların kalktığı, indiği, mühimmat takviyesi yaptığı merkez burasıydı. yüz kırk bir, yüz kırk iki ve yüz kırk üçüncü filolar Akıncı Üssü'nde konuşlu durumda. İşte darbe girişiminde bulunan askerlerin kullandığı uçaklarda yüz kırk birinci filoya bağlı uçaklardı ve saatler boyunca uçuşlarını işte hemen arkamdaki bu pistten kalkarak gerçekleştirdiler. Tabii bir yandan da yakıt takviyesinin nasıl yapıldığı hep tartışılıyordu. O da ortaya çıktı. Havada iki de tanker uçağın olduğu biliniyor. İşte o tanker uçaklarla yakıt takviyesinin de havada uçarken yapıldığı belirtildi. O ulaştığımız bilgilere tekrar edelim, tekrar sizlerle paylaşalım. Karargahta yaşananlara ilişkin, karargahta komutanların, Genelkurmay Başkanı'nın, kuvvet komutanlarının, Genelkurmay ikinci Başkanı'nın yakınında çalışan isimler. Bazıları emir subayları, bazıları özel kalemleri, bazıları da özel sekreterleri. İşte pek çok ismin aslında darbeyi gerçekleştirmeyi planlayan o cuntayla beraber hareket ettiği ortaya çıktı. İlk aldığımız bilgilere göre Genelkurmay Başkanı'nın çok yakınındaki bazı askerler Genelkurmay Başkanı'ndan darbecilerin kaleme aldığı o bildiriyi imzalamasını istediler. Genelkurmay Başkanı uzun süre direndi. Bu direniş sırasında bazı fiziki temaslar da yaşandı. O temaslardan en dikkat çekici olanı Genelkurmay Başkanı'nın başına silah dayanmasıydı. Aynı zamanda direnen Genelkurmay Başkanı'nın boğazı kemerle sıkıldı. Önceki gün darbe girişiminde karargahta ve şu anda bulunduğumuz Akıncı Üssü'nde yaşananlara ilişkin ilk elde ettiğimiz çarpıcı bilgiler bu şekildeydi.
Özden, seni dinlerken e, Genelkurmay Başkanı'nın e, bir fotoğrafını ekranda tutuyoruz. Orada boğazındaki iz e, dikkatimizi çekiyor. Bu senin anlattıkların neticesinde oluşan bir ize bakıyoruz biz, değil mi şu anda? Yani ordunun başındaki ismin boğazı kemerle sıkıldı dedin, değil mi?
Evet, edindiğimiz bilgi o yönde. E, askerler e, Genelkurmay Başkanı ile uzun süre tartıştı darbeyi gerçekleştirmek isteyen askerler. İşte o tartışma sırasında istedikleri aslında e, o bildirinin Genelkurmay Başkanı'nın imzalamasıydı. Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar bunu kabul etmedi. İşte bunu kabul etmeyince de fiziki temasta yaşandı ve Genelkurmay Başkanı'nı bir anlamda etkisiz hale getirmek için e, o fiziki temas sırasında boğazının kemerle sıkıldığı da ortaya çıktı. Hatırlanacaktır, o fotoğrafta dün dikkatimizi çekmişti o iz. Daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ise Genelkurmay Başkanı'nın boğazını kapatan bir üniforma giydiğini görmüştük. Öyle anlaşılıyor ki o izi gizlemeye çalıştı Genelkurmay Başkanı ama tabii e, boğazının kemerle sıkılması kadar o bildiriyi imzalaması için başına silah dayanması ve bunu yapanların da Genelkurmay Başkanı'na, karargaha, komuta kademesine çok yakın isimler olması elde ettiğimiz bilgiler arasındaki en dikkat çekici notlardı Erhan.
Peki Özden, çok çarpıcı, çok vahim e, ve artık bu noktadan sonra aldığımız her haber, bize kadar ulaşabilen her ayrıntı e, herkes gibi bize de e, büyük badire atlattık dedirtiyor doğal olarak. Adalet Bakanı'ndan bir açıklama var, ona da dikkat çekelim bu arada. E, temizlik, şu anda temizlik devam ediyor diyor Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ve altı bin civarında gözaltı olduğuna dikkat çekiyor. Özden Erkuş'un verdiği bu çarpıcı bilgilerle bağlantılı kişiler de kuşkusuz ya gözaltına alındı ya da gözaltına alınmakta. Çok ayrıntılı bilgiye sahip değiliz devam eden operasyonlar konusunda ama bunların hepsine tek tek ulaşılacağı, Özden Erkuş'un e, anlattığı gibi vahim pek çok olay var. Bunlarla ilgili kişilere de ulaşılacağı, gözaltına alınacakları, ardından da gerekli e, hukuki işlemin yapılacağı elbette anlaşılıyor. Konuğumuz
İndiği, mühimmat takviyesi yaptığı merkez burasıydı. yüz kırk bir, yüz kırk iki ve yüz kırk üçüncü filolar Akıncı üssünde konuşlu durumda. İşte darbe girişiminde bulunan askerlerin kullandığı uçaklar da yüz kırk birinci filoya bağlı uçaklardı ve saatler boyunca uçuşlarını işte hemen arkamdaki bu pistten kalkarak gerçekleştirdiler. Tabii bir yandan da yakıt takviyesinin nasıl yapıldığı hep tartışılıyordu. O da ortaya çıktı. Havada iki de tanker uçağın olduğu biliniyor. İşte o tanker uçaklarla yakıt takviyesinin de havada uçarken yapıldığı belirtildi. O ulaştığımız bilgilere tekrar edelim, tekrar sizlerle paylaşalım. Karargahta yaşananlara ilişkin karargahta komutanların, Genelkurmay Başkanı'nın, kuvvet komutanlarının, Genelkurmay ikinci Başkanı'nın yakınında çalışan isimler. Bazıları emir subayları, bazıları özel kalemleri, bazıları da özel sekreterleri. İşte pek çok ismin aslında darbeyi gerçekleştirmeyi planlayan o cuntayla beraber hareket ettiği ortaya çıktı. İlk aldığımız bilgilere göre Genelkurmay Başkanı'nın çok yakınındaki bazı askerler Genelkurmay Başkanı'ndan darbecilerin kaleme aldığı o bildiriyi İmzalamasını istediler. Genelkurmay Başkanı uzun süre direndi. Bu direniş sırasında bazı fiziki temaslar da yaşandı. O temaslardan en dikkat çekici olanı Genelkurmay Başkanı'nın uzun süre direndiği, uzun tartışmalar, münakaşalar yaşandığı da ortaya çıktı. E, ilginç, dikkat çekici bir not. Darbeci askerler komutana darbe bildirisini imzalamaları için ısrarlı şekilde baskı kurdular. O bildiriyi imzalamasını istediler Genelkurmay Başkanı'nın. Hatta fiziki bazı temaslar da oldu. Hatırlanacaktır, dün dikkat çekmişti Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın boğazındaki o iz, işte o izin nasıl ortaya çıktığı da anlaşılmış durumda. Darbeci askerlerin Genelkurmay Başkanı'nın boğazını kemerle sıktığı bilgisine de ulaştık. Genelkurmay Başkanı'nın boğazı o direniş sırasında kemerle sıkıldı. Daha da dramatik, daha da dikkat çekici bir bilgi. Genelkurmay Başkanı'nın kafasına silah dayandığı bilgisine de ulaştık Genelkurmay karargahında. İşte bu önemli gelişmeler yaşandı gece boyunca. Genelkurmay Başkanı tek bir helikopterle götürüldü ve ardından da şu anda bulunduğumuz noktaya, Akıncı üssüne getirildi ama sadece o değil. O dakika itibariyle karargahta bulunan üst düzey komutanlar, bazı kuvvet komutanları da yine aynı şekilde helikopterlerle buraya getirildiler. Üst düzey komutanlar ayrı helikopterle taşındılar ve Akıncı üssünde de ayrı ayrı odalarda tutuldular. Tabii karargahta yaşananların detayları böyle ama başka önemli detaylarda başına silah dayanmasıydı. Aynı zamanda direnen Genelkurmay Başkanı'nın boğazı kemerle sıkıldı. Önceki gün darbe girişiminde karargahta ve şu anda bulunduğumuz Akıncı üssünde yaşananlara ilişkin ilk elde ettiğimiz çarpıcı bilgiler bu şekildeydi.
Özden, seni dinlerken Genelkurmay Başkanı'nın bir fotoğrafını ekranda tutuyoruz. Orada boğazındaki iz dikkatimizi çekiyor. Bu senin anlattıkların neticesinde oluşan bir ize bakıyoruz biz, değil mi şu anda? Yani ordunun başındaki ismin boğazı kemerle sıkıldı dedin, değil mi?
Evet, edindiğimiz bilgi o yönde. E, askerler e, Genelkurmay Başkanı ile uzun süre tartıştı darbeyi gerçekleştirmek isteyen askerler. İşte o tartışma sırasında istedikleri aslında e, o bildirinin Genelkurmay Başkanı'nın imzalamasıydı. Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar bunu kabul etmedi. İşte bunu kabul etmeyince de fiziki temasta yaşandı ve Genelkurmay Başkanı'nı bir anlamda etkisiz hale getirmek için e, o fiziki temas sırasında boğazının kemerle sıkıldığı da ortaya çıktı. Hatırlanacaktır, o fotoğrafta dün dikkatimizi çekmişti o iz. Daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ise Genelkurmay Başkanı'nın boğazını kapatan bir üniforma giydiğini görmüştük. Öyle anlaşılıyor ki o izi gizlemeye çalıştı Genelkurmay Başkanı. Akıncı üssünde yaşandı. Ayrı odalarda tutulduklarını söylemiştik. Saatler boyunca, yani buraya getirildikten serbest kaldıkları saate kadar neredeyse komutanlara yemek ve su verilmedi. Tuvalet izni için bile büyük münakaşaların yaşandığını yine Akıncı üssünde edindiğimiz bilgiler arasında. Tekrar etmek gerekirse Genelkurmay karargahında önceki gün yaşanan darbe girişimi sırasında Çok dikkat çekici gelişmeler yaşandı. Fiziki temaslar yaşandı. Bunlardan biri elbette Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın başına silah dayanması, onun boğazının kemerle sıkılmasıydı. Büyük münakaşalar yaşandı dedik. Hatırlanacaktır. Darbe girişiminin gerçekleştiği akşam saatlerinde Genelkurmay Başkanlığı'na akredite gazetecilere, bizim de aralarında bulunduğumuz gazetecilere bir bildiri gönderilmişti. İşte o bildirinin, T R T'de okunan o bildirinin Genelkurmay Başkanı tarafından imzalanması istendi. Eğer bu bildiriyi imzalamazsanız hayati tehlikeniz olmaz mesajı da verildi Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'a ve ardından da Hulusi Akar helikopterlerle işte şu anda bulunduğumuz Akıncı Üssü'ne getirildi. Akıncı Üssü tabii elbette çok önemli. E, deyim yerindeyse darbe girişiminin sevk ve idaresinin yapıldığı, Ankara'yı bir anlamda saatler boyunca abluka altına alan F on altıların kalktığı.
Darbe girişiminde bulunan isimler arasında komutanlara en yakın isimler de vardı. N T V ekibinden Özden Erkuş o geceye ilişkin çok özel bilgilere ulaştı. Özden, o gece neler yaşandı senden dinleyelim.
Meryem, tam da senin dediğin gibi darbeyi gerçekleştiren o askerler komutanların çok yakınındaki isimlerdi. Bazıları komutanların emir subayıydı, bazıları özel kalem müdürüydü, bazıları da özel sekreterleriydi ve hazırlıklarını çok önce yaptıkları daha sonradan anlaşıldı. Çünkü o isimler, o darbeci askerlerin, komutanların çok yakınındaki isimlerin çelik yelekle karargahta olduğu bilgisine ulaştık. Ee, hemen aktaralım o akşam neler yaşandığına ilişkin önemli bilgiler var elimizde. Karargaha saat dokuz, dokuz çeyrek gibi, yani akşam saatlerinde geldi darbeci askerler ve gürültüler yükseldi. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın odasından gürültüler yükseldi. Karargahtaki pek çok subay bu gürültüler ve bu kavga sesleri üzerinde e, Genelkurmay Başkanı'nın makam katına çıkmak istediler. Oraya giden askerlerin bir kısmı darbeci askerler tarafından elleri, ayakları, gözleri kapatılarak, ağızları da kapatılarak başka odalara alındılar. Hemen belirtelim, Orgeneral Hulusi Akar'ın darbeci askerlere